Evet, bugün o herkesin beklediği Spider-Man No Way Home fragmanı sonunda geldi. İzledikten sonra o kadar çok mutlu oldum ki ilk fragmandan bu kadar şey vermeleri bayağı iyiydi. Bu videoda biraz inceleme ama daha çok sohbet tarzı bir video ile karşınızdayım. Haydi başlayalım. Bir dakika. Benim intro videom yok ki. Fragmanı izledikten sonra Sinister Six olayının kesinlikle olacağını hepimiz anladık. Ama sadece şu an tam olarak Doktor Octopus karakterinin yüzünü tam olarak görebildik. Ve onun sahnesi çok iyiydi.
Hello, Peter.
Benim bu fragmandan tek değişik bulduğum şey Doctor Strange'in çok rahat olup Peter için bu kadar tehlikeli bir şeyi göze alıp yapmasıydı. Yani bildiğin multiverse savaşı olacak. Peki diğer örümcek adamlar gelecek mi? Set fotoğrafı sızdırılmış. Kesin gibi duruyor fakat filmin son on dakikasında da gelebilirler. Mesela bizim Peter Sinister Six ile tek başına mücadele edemezse Doctor Strange portal açar mesela, son kısımda diğer örümcek adamları bilinçli bir şekilde getirir. Ama şöyle olması daha mantıklı. Andrew ve Tobey'nin Örümcek Adamı M C U evrenimize geldikten sonra olayların farkına varıp olaya hiç beklenmedik bir anda el atabilirler. Farkına varmak derken de haberlerde bizim Peter'ın Örümcek Adam olduğunu görüp, e, paralel evrende mi sorusunu kendilerine sorarlar ve onun yaşadığı zorlukları görünce ona yardım etmek isterler. Bence böyle daha mantıklı. Daredevil'ın avukat olup olmayacağını şu anda bilmiyoruz. Ama o da olacak gibi, ama nasıl olacak göreceğiz. Son olarak içimden bir ses diyor ki Peter bu kadar zorluk yaşamışken bir de sevdiği birisini öldürecekler. Yani senaristler, yani kim tarafından öldürecek onu bilmiyorum ama birisi ölecekmiş gibi geliyor. Göreceğiz. Videonun sonuna geldik. Beni tercih ettiğiniz için sağ olun. Beni mutlu etmek için beğen tuşuna basmanız yeterli. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.